Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Sayı problemleri test 6 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kazanım testlerini bitirdik. Sayı problemlerinin ÖSYM testiyle devam etmiştik bir önceki videomuzda. Şu an ikinci ÖSYM testindeyiz ve birinci soruyla başlayalım sıkıntısız bir şekilde. Kübra öğretmen öğrencilerinin herkesin sınıf listesindeki sıra numarası kadar ceviz getirmesini istemiş. Sınıf mevcudunun tam olduğu bir sonraki derste toplanan cevizler öğrenciler arasında eşit şekilde paylaştırılmış. Her öğrenciye 20 ceviz düşmüş. Şimdi birinci öğrenci bir tane ceviz getirir. İkinci öğrenci 2, üçüncü öğrenci 3, dördüncü öğrenci bu şekilde gider ve n'inci öğrenci n tane ceviz getirir. Toplam kaç ceviz geldiğini şuradan hesaplarım. 1 artı 2 artı 3 artı gider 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 artı n'ye kadar nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu nedir? Toplanan ceviz sayısı. Toplanan ceviz sayısını herkese eşit bir şekilde paylaştırmak için kaça bölersin? Sınıf mevcuduna. Bunu da aynı şekilde n'ye böldüğümde sonucun 20 olduğunu göreceğim. Hemen yapalım işlemi. N çarpı n artı 1 bölü 2 büyük bölü n eşittir 20 kişi kalmış. Hemen bir içler dışlar. N çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 20 çarpı n. Şuradan n'ler sadeleşsin. 2'yi karşıya atalım 40. N buradan yalnız kaldığında 39'a tekabül etmiş oluyor arkadaşlar. N 39 sa ben zaten N'yi arıyorum çünkü sınıf mevcudu. N demiştim buna. O yüzden birinci soru Bursa arkadaşlar. Güzel başladık. Devam edelim. Sabit bir açılış ücreti olan bir taksinin taksimetresi 5 kilometre için 15 TL, 8 kilometre için 21 TL ücret yazmaktadır. Şimdi taksimetre A TL ile açılsın. Açılış A dedik. Artı kilometre başına da K TL yazsın. 5 kilometre için 5K toplamda 15 TL ödemiş oluyorum. Aynı şekilde yine A TL ile açılır ve 8 kilometre için 8K fiyat öderim ve 21 olmuş olur. Eksi ile çarpalım. Eksi, eksi, eksi. Taraf tarafa topladım gitti. Eksi 3K eksi 6 gelmiş oldu. K buradan 2. Ben neyi arıyorum? Kilometre başına yazdığı ücret. Ben zaten buna K demiştim. O yüzden direkt K'yı bulduğumda cevabı bulmuş oluyorum arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ahmet fiyatları kendi içinde aynı olan gömlek, pantolon ve kazak almak için bir mağazaya giriyor. Bu mağazada 5 gömlek parasıyla 2 pantolon. Hemen bunları harflendirelim. G dedik, P dedik ve K dedik. 2 gömlek, 5 gömlek parası için 5G ile 2 pantolon, Ya da 3 pantolon parasıyla yani 3P ile 5 kazak. Oran orantıdan hatırlayalım. Burada 2P'nin karşısında 5'in bir katı var. Aynı şekilde yine P'nin karşısında 5'in bir katı var. O zaman P sayısına ben direkt 5A diyorum. Eşitlikleri sağlamak için. Burada P'ye 5A dersem total ifade 10A olur. Aynı şekilde 5G dedik burada. G'ye ne demiş oluyorum? 2A. P'ye 5A dedik. G buradan aynı cinsten değer vermiş olduk. G'ye de 2A demiş olduk. P'ye yine 5A dedik. Buradan totalde 15A geldi. 5 çarpı K. K'yı yalnız bırakırsam da K da buradan 3A gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi K'yı 3A bulduk. G'yi 2A bulduk ve P'yi de 5A bulduk. Diyor ki 18 kazak parasıyla. Kazağı ne demişiz? K 3A'ymış. Yani 18 kazak parası ne yaptı? 54A. 18 çarpı 3'ten. Sonrasında 54A eşittir. Kaç tane gömlek? Gömlek dediğimde 2A'ydı. 2A çarpı neyle çarparsam buradaki 54'e ulaşırım. 54 bölü 2'den 27 tane gömlek alırsam kazakları ödedim. 18 kazağı ödedim parayla aynı parayı ödemiş oluyorum arkadaşlar. Evet, dördüncü sorudayız. Aşağıda bir firmanın sanal markette satışa sunacağı maske fiyatları gösterilmiştir. 30 maske 24 TL, 50 maske 32 TL. Elindeki maskede 50 paketlemek yerine 30'lu paketleyerek satarsa 480 TL daha fazla gelir elde ediyormuş. Şimdi elimdeki maske sayısı 30'lu paketlenebiliyor veya 50'li paketlenebiliyor. O zaman elimdeki maske sayısı 30'un ve 50'nin ortak katı olacak. Kesirle uğraşmamak için ne yaptım? 150K bir maske sayısı belirledim. Şimdi buradaki maske sayısına 150K dedik. Peki o zaman 150K'yı 30'a bölersem buradan 5K gelir. Yani 5K paket maske çıkar buradan. Aynı şekilde 150K'yı 50'ye bölersem buradan da 3K paket çıkar. Yani 120K buradan gelir. 3 çarpı 32'den 96K buradan gelir. Bu elde edeceğim birinci gelir. Bu da elde edeceğim ikinci gelir. Çıkartırsam birbirinden 24K oluyor. O aradaki fark da 480 TL'ye tekabül ediyormuş. K da buradan 20 oluyormuş arkadaşlar. Peki elindeki toplam maske sayısını sormuş bana. K20, 150K demiştik maske sayısına. 150 çarpı 20'den 3000 maske elimde bulunuyor arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Beşinci sorudayız. Aşağıda bir Luna Park'ta bulunan cam kırma oyunu için kurulan bir platformun önden görünümü gösterilmiştir. Bu oyunda ödülü kazanmak için sarı renkli camlardan bir tanesini kırmak yeterlidir. Bu oyunu oynayan Efe'nin attığı her atışın isabet ettiği görülüyor. Şimdi Efe'nin ödülü kazanmayı garantilemesi için en az kaç atış yapması gerekmektedir? Bir kere sarıdan bir tane vurunca kazanıyorsam en kötü durumu düşünmem lazım çünkü garantilemek istiyorum. Yoksa bir tane atarım ve sarıyı vururum, kazanırım. Fakat en kötü durumu düşünmem lazım. Hiçbir attığımı sarıya denk getiremediğimi düşünelim. Ve her attığımı da vuruyorum bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18'ini de attım. Hiçbiri sarıya denk gelmedi. Bir tane daha atacağım. Mecburen sarıyı vuracağım. Çünkü sarı dışında cam kalmadı. Dışarıya atma şansım da yok. O yüzden 19 tane atarsam kesin bir tanesi sarıya gelmek zorunda. Çünkü sarıdan başka kalmıyor. 18'ini bittikten sonra. Devam edelim. Her oyuncağın jetonla çalıştığı bir Luna Park'ta bir jeton 5 TL'den satılmakta ve 6 jeton alan herkese fazladan bir jeton verilmektedir. Yani 6 jetona bir jeton veriliyor. Toplamda 7 jetonum olmuş oluyor. İstiyorum ki bir miktar jeton alıyorum. Hediye edilen jetonlarla birlikte toplam 80 tane jetonum olsun. Satın aldığı jetonlar. Ben belli bir miktar jeton alacağım. Hediyelerle birlikte 80 tane jetonum olacak. Şimdi bu oranı bir sabit tutalım. 6 jetona bir hediye. Toplamda 7 jetonum var. Burayı 80'e en yakın katına getirmem lazım. Burası 77 gelse. Kaç katı? 11. Burayı 11 ile çarptım 66. Burayı da 11 ile çarptım 11. Yani 66 jeton aldım. 11 tane hediyem var. Bu toplam jeton sayısı. Yeterli mi? Değil. Çünkü 80 jeton istiyorum. Artık hediye kampanyasından yararlanamayacağım. Çünkü 6 jeton değil. Artık üstüne 3 tane daha jeton alacağım. 77 jetonum olmuştu. 3 tane daha aldım. Ne oldu? 80 jetonum oldu. Kaç tanesine para verdim? 66. 3 daha 69 tanesine para verdim. Her bir jeton 5 TL'ydi. 69 çarpı 5'ten 345 TL para çıkmış. Bunlardan 11 tanesi bedavaya gelmiş çünkü. Bu şekilde Ceyhan seçeneğini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir bankada sıra bekleyen Hasan'ın sıramatikten aldığı sıra fişi okunmayacak şekilde silik çıkmıştır. Değişik bir konuşma geçiyor aralarında. Hasan kaçıncı sırada olduğunu öğrenmek için banka sırasındaki hemen öndeki Ahmet'le konuşmaya başlıyor. Pardon, sizin sıra numarası kaç acaba diye sormuş. Arkamda bekleyen kişi sayısı önümde bekleyen kişi sayısının 2 katıdır. Şimdi hemen bir görsel hale getirelim. Bu sorularda hayal etmeniz lazım. O yüzden biraz bir çizim yapmamız lazım. Bakalım. Şimdi Hasan diyor ki, Hasan burada. Hemen önünde Ahmet var. Ahmet de diyor ki arkamda bekleyen kişi sayısı. Şimdi Hasan da Ahmet'in arkasında, onu da dahil edeceğim. Önümde bekleyen kişi sayısının 2 katı. Yani önümdekilere x dersem Arkamdaki kişi sayısı Hasan'la beraber 2x olmuş oluyor. Peki kuyrukta bekleyen şu an 58 kişi izlemiş bir de aynı Ahmet. O zaman bak 2x arkada var. X önde var. Bir de Ahmet var 1. Bu Hasan 2x'in içinde, bir daha saymıyorum. Dikkat et. 58 kişi. 1'i attım karşıya. 3x eşittir 57. X buradan 19. Peki Ahmet'in kaçıncı, Hasan'ın kaçıncı sırada olduğunu merak ediyorum. X 19. Önde 19 kişi var. Ahmet var 20. Hasan 21. kişi olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen devam ettik. Artık sona geliyoruz. Evet, 8. sorudayız. Aşağıda dikdörtgen biçiminde 5 adet özdeş metal levha aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirilerek oluşturulmuş iki ayrı yapı ve bu yapıların uzunlukları gösterilmiş. Şimdi hemen kısa ve uzun kenarlarına değerler verelim. X, X, kısa kenarlara da Y dedik. Sonrasında yine kısa kenara Y dedik. Uzun kenara X, X, X. Yine kısa kenara Y dedik. Buralarda Y olmuş oldu. Şimdi A için bir eşitlik yazıyorum. 3Y artı 2x eşittir A. Aynı şekilde 2y artı 3x eşittir B. Taraf tarafa topluyorum. 5y artı 5x eşittir A artı B. Sonrasında bakın aynı işlemleri devam ettireceğim. Bana ne lazım? Çevresini soruyor bana. X, X, Y, Y, yani 2 tane X artı Y. Zaten dikdörtgenin çevresinin nasıl bulunduğunu biliyoruz. Sonrasında her tarafı 5'e bölelim şurada. Hemen bakalım. Y artı X eşittir A artı B bölü 5. Bana ne lazımdı? İkişer tane 2 ile çarpacağım. Bunu da 2 ile çarpayım. 2A artı 2B bölü 5 istediğim cevap olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen son soruyla devam ediyoruz. Öğrencilerini tek sıra halinde diziyor öğretmen. Yan yana duran her iki kişi arasına iki kişi yerleştiriyor. Daha sonra aynı işlemi bir kere daha tekrar ettiriyor. Toplamda iki kere yapıyor ve en sonunda 100 öğrenciden oluşan bir sıra elde etmiş oluyor. Peki başlangıçtaki öğrenci sayısını soruyor. Başta x öğrenci olsun. Başlangıç diyelim şuraya. Sonra x öğrencinin yanına ekleme yapacak. Her iki öğrencinin arasına 2 öğrenci. Şimdi x tane öğrenci varsa aralık nedir? X eksi 1 tane aralık vardır. O zaman x eksi 1 aralık varsa her aralığa 2 kişi yerleştireceksem 2x eksi 2. Sonra bu durum artık yeni öğrenci sayısının toplamı oldu. 2x eksi 2 burada, x burada. Toplamda 3x eksi 2. 3x eksi 2 tane toplamda öğrenci var ilk durum bittiğinde. 3x eksi 2 öğrenci varsa 3x eksi 3 aralık mevcuttur. Şimdi 3x eksi 3 aralığım var. O zaman her birine iki öğrenci ekleyeceğim için ikinci ekleme 3x eksi 3 çarpı 2. Üçüncü eklemede de bunu ekliyorum. Yani 6x eksi 6. Şimdi en baştan bakalım. Başta x öğrenci vardı. Sonra 2x eksi 2 öğrenci eklendi. Sonra 6x eksi 6 tane öğrenci eklendi. Toplamda 9x eksi 8 öğrenci oldu. Bu da 100'müş. Peki 9x eksi 8 eşittir 100 ise eksi 8'i karşıya at eşittir 108. X nedir? 12 gelmiş olur. Başlangıçtaki öğrenci sayısını soruyor. O da 12 olmuş oluyor arkadaşlar. Güzel bir testin sonuna geldik. Tam bir ÖSYM testiydi. Sorular yeni nesil güzeldi. Hallettik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.